Merhaba arkadaşlar, bugün makyaj aynası açılımı yapıyoruz. Şöyle pembe. Üç renk ayarı varmış. Renklerin hepsini açıyorsun. Kapatıyorsun. Şöyle şarj aleti. Çıkartalım. Şu şekilde arkasından şöyle açabiliyorum. Bu şekilde almak isteyenler olursa ışık şeylerini de şöyle göstereceğim. Şöyle var. Bu en koyusu. Bu en açığı. Bu farklı bir renk. Bu en açığı. Bu da en koyusu. Bir de şöyle beyaz bir rengimiz var. Bir dakika. Böyle kullan almak isteyenler olursa beşer olursa. Bay bay.